Gir.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, buyur.
Ya benim bir şikayetim vardı.
Şikayetin mi var?
He.
Nedir şikayetin? Söyle bakayım.
Ya şimdi ben yemek yediğim zaman midem ağrıyor.
Ne zaman ne zaman?
Yemek yediğim zaman.
Yemek yediğin zaman miden ağrıyor.
He.
Ee?
Sonra bir sancı saray beni, kaz yapıyor herhalde. Ha buradan ha böyle çalıyor, ha bu boğazım yanıyor böyle. Anlıyor musun?
Peki bu yattığın zaman da oluyor mu? Yani bu
Arada vuruyor bana.
o midendeki ekşime falan.
He, arada olur bende. He, oluyor, oluyor.
Bak. Bunun çaresi nedir biliyor musun?
Ne diyor?
Şimdi yemeklerdeki yağ çok önemlidir. Bu yemek hangi yağ ile yapılmış? Mesela şimdi o yemek bizim o yaylanın tereyağı var ya, halis tereyağı.
He.
Ondan yapılmış olsa midende herhangi bir sıkıntı olmaz. Veya bu Ege'nin böyle taşta sıkma zeytinyağı var. Hayatta midene hiçbir şey olmaz. O tereyağıyla, o yağla taş ye, midene zararı olmaz. Bir de bak şimdi havalar soğuk. Eve girdiğin zaman hemen terliklerini giyeceksin. Yalın ayak o taşın üstünde hiç dolaşmayacaksın. Şimdi yalın ayak taşın üzerine dolaşıyorsun, anlamıyorsun onu, mideni üşütüyorsun. Hani derler ya ayağını böyle sağlama al diye. Keyif için deme öyle. Bir de benim sana tavsiyem gözlük takacaksın.
Bak baştan çok iyi çıktın ama sonradan polaştırdın ha.
Nerede bulaştırdım?
Ulan midemin ağrısından, midemin yanmasından közlüğün ne alakası var?
Ya sen şimdi gözünde gözlük olmuş olsa, gözün iyi görmüş olsa, ha o kapıdaki yazıyı da iyi okuyacaktın. Bak ne yazıyor? Avukatlık bürosu yazıyor. Doktor ikinci kattadır.
Nasıl?
Yeah.